Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere BİST'in 10x potansiyeli olan 3 tane bebek şirketinin detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Tabii ki buradaki ana odak noktalarımız, kriterlerimiz, parametrelerimiz diğer videolardan daha farklı. Örneğin bir uzun vadede ağır ağır toplamamız gereken 4 şirket videosunda gördüğümüz gibi bir mantalitede, gördüğümüz gibi bir bakış açısında değiliz. Burada biraz daha çok daha riskli bir yatırım yaptığımızı, bu riskli yatırımın karşılığını gelecekteki analizlerimizin doğru çıkması sonucunda ancak alabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Ben yine de olabildiğince buradaki şirketlerin risk algısını düşürebilmek için biraz daha köklü olanlarını, biraz daha oturmuş şirket olanlarını, biraz daha düşük çarpan ve değerlemesine göre de ucuz kalmışlardan olanlarını seçmeye çalıştım. Yoksa bunun haricinde çok hızlı büyümesi, çok agresif ve ivmeli büyümesiyle birlikte gelecekte daha kat kat potansiyel verebilecek şirketler de vardı. Fakat bunlar 30, 40, 50, 60, 70 FK'lardan, 100'ün üzerinde FDF FAVÖK'lerden de fiyatlanıyordu. Bu yüzden burada biraz daha usturuplu olanlarını seçmeye çalıştım ki evet, burada yüksek riskli ve çok yüksek getiri beklediğimiz bir senaryo içerisinde yatırım yapıyoruz. Ama yatırımlarımızın, analizlerimizin terse düşebilmesi durumunda da daha orta uzun vade saklamakta sıkıntı yaşamayacağımız ve düşüşlerden de çok fazla etkilenmeyecek oranlardaki çarpanlara sahip şirketleri de yine seçmeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Şimdi buradaki kriterlerimize baktığımızda mantığımız sabit, ufak hacimli, çok hızlı büyüyen ve çok hızlı büyümeye devam edebilecek olan şirketleri seçmeye çalışıyoruz. Yani olay hacim, büyüme ve gelecek büyümesi olarak 3 ana başlıkta hareket ediyor. İlk ana başlığımız olan hacime baktığımızda düşük piyasa değeri, düşük öz kaynaklar, düşük fiili dolaşım oranı ve düşük ödenmiş sermaye istediğimizi söyleyebiliriz. İkinci parametre olan büyümeye baktığımızda bilanço büyümesini, kar marjı büyümesini, nakit büyümesini, ciro ve net kar büyümesini istediğimizi ifade edebiliriz. Son parametremize, kriterimize geldiğimizde gelecek büyümesini görüyoruz. Gelecek büyümesini ise reel büyümeyle, yüksek yatırımlarla, yüksek Ar-Ge harcamalarıyla, doğru sektörle ve başarılı bir organizasyon yapısıyla sağlayabileceğimizi biliyoruz. Demek ki hacim, büyüme ve gelecek büyümesinde dikkat edebileceğimiz önemli noktalar bunlardır diyebiliriz. İlk şirketimiz olan Desa Deri ile hemen başlayalım. Şimdi Desa Deri'ye geldiğimizde öncelikle şu son atakla birlikte aşağı yukarı %26'lık bir yükseliş gerçekleştirdiğini görmüştük. Ben burada belli düzeltme seviyelerini beklemeden işlem yapmanın çok da sağlıklı olacağını düşünmüyorum. O yüzden, çünkü burada 3 tane şirketimiz var ve biz bu şekilde bebek şirket kategorisinde dediğimiz 10x, 15x, 20x değerlemesini götürebilecek şirketler içerisine sadece 3 tanesine mecbur değiliz. Çok fazla da şirketimiz yok burada doğru konuşmak gerekirse ama 6-7 şirkete kadar çıkabiliriz. Bu yüzden son dönemde çok fazla primlenmiş, çok fazla fiyatlanmış, ederinin ve geleceğinin üzerinde bir fiyata çıkmış şirketleri almaktansa onun yerine farklı bir şirket koyabilir ya da 3 şirket yerine 2 şirketle hareket edebiliriz. Yani burada Her ne kadar patlayacak, kat kat gidecek şirketler tarafında olsak dahi mutlaka uygun fiyat seviyelerinden satın almayı düşünmeliyiz. Bu yüzden burada 24 lirada ve 21 lira 40 kuruşlarda iki tane desteğimiz var. 24 liranın ve altı bir kademe alım, 21 lira 40 kuruşun altı ikinci alım noktası olarak karşımıza çıkabilir Desaderi tarafında. Şimdi bildiğiniz gibi biz Desaderi'yi zaten geçmişten günümüze aşağı yukarı 3-3,5 senedir konuşuyoruz. Bugün sadece Desaderi'nin 5 senelik grafiğine baktığımızda Desaderi 5 sene önce 50 kuruşmuş. Bugün 30 lira. Yani 60 kat yapmış 5 senede. Zaten bunu görüyoruz. Gelecek büyümelere hala bunu gerçekleştirebileceğini söylüyor. Yoksa 5 senede 60 kat zaten muazzam bir seviye. Biz aşağı yukarı şirketi konuşmaya başladığımızda şirket 2-2,5 liralar bandındaydı. Bugün baktığımız zaman zaten aşağı yukarı 2022 Ocak'tan sonrasını bile düşünecek olsak aşağı yukarı yine 15 katlık bir getiriyi sağladığını görebiliyoruz ki 5 sene öncesi 50 kuruşu baz alırsak da 60 katlık bir getiriden bahsediyoruz. Bunlar çok büyük rakamlardır. Hala potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. Hala tam olarak şişmiş değil. Büyümesinin gayet iyi olduğunu görüyoruz. Yatayda ve dikeyde büyüme sağladığını faaliyet raporları ve yatırımcı sunumlarından çıkartıyoruz. Hacminin düşük olması, büyümesinin ve geleceğe dönüklüğünün kuvvetli olması, yönetim organizasyonunun başarılı olması bize burada gelecekte de bu potansiyellerde getiri elde ettirebileceğini söylüyor. 5 senede 60 kat muazzam bir orandır. Altını çizerek devam etmek istiyorum bu noktada. Şimdi Desaderi ile ilgili ve diğer inceleyeceğimiz iki şirketle değeri. Bizim mutlaka yatırımcı ilişkileriyle en azından maille, telefonla 3-4 ayda bir bilanço dönemi sonunda konuşmamız, aklımıza takılan soruları sormamız gerekiyor. Mutlaka faaliyet raporlarını ezberleyecek nitelikte iyi okumamız gerekiyor. Yatırımcı sunumlarını mutlaka sonuna kadar okumamız gerekiyor. Yanı sıra KAP'a düşen bildirimleri mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Teknik tarafta lot arttırma stratejisi uygulayıp becerebiliyorsak buralarda satıp buralarda geri alıp, örneğin buralarda satıp buralarda düşünce geri alma stratejilerini uygulayabiliriz. Ama bunu uygulamayacaksak çok fazla tekniğe bakmamıza gerek kalmadan daha fazla 3 ayda bir bilanço döneminden bilanço dönemine kontrol ederek hareket etmemiz çok daha sağlıklı olacaktır bu şirketler için. Şimdi gelelim bir sonraki şirketimize, BioEn'e. BioEn'e haftalık bazda baktığımız zaman bakın tepede 23 liraları görmesi, daha önceki tepede 22.40'ları görmesine rağmen bugün 18 liralara kadar geri çekildiğini ve gayet güzel alım noktalarını bizlere sunduğunu görebiliyoruz. Zaten baktığımızda bakın burada tepede 25-26 liralardan bir geri çekilme söz konusu. 23 liralardan, 22.80'lerden ve bugün son başlayan düşüşüyle birlikte dipte %25 düzeltmiş. Bugünkü seviyesinde %20'lik bir düzeltme sağlamış. Bu çok güzel. Biyoenerjinin hacmi düşük fakat değerlemeye göre üzerinde bir tık şişkinliği var. Fakat bu da geleceğe dönüklük noktasında bir numara olmasından dolayı bunu sağlayabiliyor. Peki şişkinlik nerede? Biraz daha bakacak olursak. Bu arada diğer incelediğimiz şirketleri de siz de açıp temel verilerine, nakit akım tablosuna, bilançosuna, gelir tablosuna detaylı bir analiz yapabilirsiniz. Finansal sunumlarını açıp içlerine detaylıca inebilirsiniz. Orada şirketlerin aldığı kısa vadeli yükümlülüklerin oranlarına kadar yazıyor. Tüm detayları orada görebiliriz.
Bugün baktığımızda biyoenerjinin biraz yüksek FK, yüksek FD FAVÖK'ten fiyatlandığını, daha da önemlisi yüksek piyasa değeri defter değerinden fiyatlandığını görüyoruz. Burada aslında biraz şişkinliği var. Bu PDD'sini biraz geriye çekmesi önemli olacaktır. Kritik noktalardan bir tanesidir. Fakat burada dediğimiz gibi biyoenerji geleceğe dönüklük noktasında bir numara. Çünkü biyo atıklardan enerji üretimini gerçekleştirmeye çalışıyor ve bu muazzam bir yatırım. Bunu yaparak da bir yıllığa vurduğumuz zaman üzerine bir işte 150 milyon daha eklediğimizde aşağı yukarı 500 milyon net dönem karı üretebiliyor. İşte aşağı yukarı 2 milyar civarında bir ciro üretebiliyor. Sadece biyo atıklardan enerji üretme noktasıyla bunu başarabilmesi gerçekten çok güzel. Yine şirket bilgilerinin içerisine girdiğimiz zaman Doğanlar Yatırım Holding'in %54.50'sine, Europin şirketinin ise %5.91'ine sahip olduğunu, halka açık kısmında %39 olduğunu görebiliyoruz. Burada belki yine bir miktar halka açıklığının fazla olduğunu görebiliriz ama arkasındaki organizasyon yapısının da oldukça kuvvetli olduğunu ifade edebiliyoruz. Büyüme ivmesi bizim için gayet iyi. Bilançolar yapısal olarak artışa geçmeye başladığını bizlere gösteriyor. Yavaş yavaş yükselişler başlıyor. Bu tarz yenilenebilir enerji şirketlerinin zaten doğrudan Brent petrolle korele hareket ettiğini de ifade etmiştik. İşte Brent petrol nasıl 8-9 Şubatlardan beri bir yükselişe başladı. Burada da biyoenerji ve diğer yenilenebilir enerji şirketlerinde de bu yükselişin başladığını görüyoruz. İşte burada atağını atarak Brent petrolün biraz gerisinden takip ederek birlikte yetişmeye çalıştığını görüyoruz. Burada ana mantık çok basit. En efektif kullanılabilen bizim enerji kaynağımız petrol. Fakat petrolün sıkıntısı sonlu olması, bitmesi ve azaldıkça da pahalanması. O yüzden Brent petrol pahalandıkça, fiyatı arttıkça, bulunması zorlaştıkça yenilenebilir enerji şirketleri tekrar favori oluyor, tekrar popüler oluyor. Ama Brent petrolün fiyatı düşmeye başladıkça ülkeler, şirketler, şahıslar diyor ki petrolün fiyatı zaten düşük. Ben zaten ulaşabiliyorum. Yenilenebilir enerjiye ne gerek var? O yüzden aralarında böyle bir uyum var. İkisinin de fiyatı aynı anda yükseliyor, ikisinin de fiyatı aslında aynı anda düşüyor. Burada aynı anda değil aslında yenilenebilir enerji şirketleri petrolü takip ediyor diyebiliriz. Gelelim üçüncü ve son şirketimize. Burada Yükselen Çelik'i göreceğiz. Yükselen Çelik'e baktığımızda aslında demir çelik tarafının en ufak, en bebek şirketi olduğunu görüyoruz. Hemen şuradan açarak böyle piyasa değerlerini de sizlere gösterebilirim. İnanılmaz bebek bir şirket ama buna rağmen iyi işler yaptığını da görebiliyoruz. Şirketimize baktığımızda 424 milyonluk bir öz kaynağı olduğunu görüyoruz. Şirketin 9 ayda bir çeyrekte, hatta daha doğru söyleyelim, en yüksek ürettiği kar 43 milyon. En yüksek ürettiği ciro 400 milyon. Aşağıda baktığımız zaman şirketimizin 125 milyon ödenmiş sermayesi var. 2.7 milyar piyasa değeri var. Yani bugün bir hesap makinesi açarsak ne kadar bir dönüşü olduğuna bakmak ve size göstermek istiyorum. Şirketin 84 milyon dolarlık bir piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Yani 2.7 milyon dolar, 100 milyon dolarlık bir piyasa değeri bile yok şirketin.
Bunu görmemiz oldukça bebek bir şirket olduğunu bizlere gösteriyor. Şirket bilgilerine baktığımızda şirketin organizasyon yapısı oldukça güzel. Barış Göktürk, Yüksel Göktürk ve Burak Göktürk'le ait olarak yüzdelerini görebiliyorsunuz. Halka açık kısmı da %30 civarında kaldığını yine gösterebiliyoruz. Bu da çok güzel. Şirketin iyi bir organizasyon yapısı olduğunu bizlere gösteriyor. Demir çelik dediğimiz çok büyük bir ekosistemin, çok büyük bir pazarın en bebek, en ufak şirketlerinden bir tanesidir. Tabii ki bu şu anki konjektürel durumu iyi değil. Şu anki konjektürel durumu Ereğli'nin de iyi değil, Kardemir'in de iyi değil, Çusa'nın da iyi değil, Demir Çelik'te hiçbir şirketin iyi değil. Ama yavaş yavaş başladığını ve özellikle ben 2025-2027 arasında Demir Çelik'in tekrar önemli şirketler arasına girebileceğini düşündüğüm için burada şimdiden erken pozisyonlanmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Konjektürün pozitife dönmesiyle birlikte hızlı bir büyüme göreceğiz yükselen çelik tarafında da. Yine notumuzu tekrar vererek bitirelim. Bunlar uzun vadeli yatırımlık hisselerden çok daha fazla takip edilmelidir. Kap haberleri, yatırımcı ilişkileri, yatırımcı sunumları, faaliyet raporlarını mutlaka, bilançolarını mutlaka daha detaylı takip etmemiz de çok sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Farklı farklı demografik yapılarda, farklı farklı hedge mekanizması, denge sistemi içerisinde yer aldıklarında BİST'in 10 kat potansiyel alan 3 bebek şirkette DESEDERİ'yi görüyoruz. Bioen Enerji'yi görüyoruz ve yükselen çeliği görüyoruz. Bunlar hem içerisinde riski dağıtmak noktasında bir hedge oluşturuyorlar hem de en yüksek potansiyeli beklediğimiz 3 şirket olarak, 3 bebek şirket olarak karşımıza çıkıyorlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.